Biz kimiz? Biz 78 milyon Türkiye sevdalısıyız. Biz insan onurunu, insan haklarını önceleyen, insanı değerli kabul eden erdem yolcularıyız. Biz kadim medeniyet değerlerimizin bu çağdaki temsilcileriyiz. Biz birlikte yaşamak için birlikte üretmenin gerekliliğine inanan emek ve sermaye temsilcileriyiz. Biz tecrübelerini çözüme paydaş kılan aksaçlılarız, emeklileriz. Biz kurtuluş ve kuruluş mücadelesinin kadın kahramanları Kara Fatma'nın, Nene Hatun'un kararlılığının emanetçileriyiz. Biz, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal duruşunu bilimle, fikirle, idrak ve şuurla zenginleştirmiş gençleriz. Biz, milletin ve devletin önündeki engelleri kaldırmak için sorumluluk almaktan kaçınmayan engellileriz. Biz, geçmişin birikimini yüklenecek, günün gerçeklerini kavrayacak, yerli ve değerli evrensel ilkeleri meczederek yakın ve uzak geleceği planlayacak çocuklarız. Biz, 82 Anayasası'nın varlığına son verecek, darbe ihtimalini sona erdirecek, vesayeti bütün unsurlarıyla bitirecek yeni anayasa talep eden sivil toplum kuruluşlarıyız. Biz, millet iradesini esas alan, insan onuruna dayanan, insan hak ve özgürlüklerini teminat altına alan yeni anayasanın yapım ve yazım sürecinde milletin özne, devletin nesne olması gerektiğine inanan sivil aklın temsilcileriyiz. Biz herkesin ırk, renk, cinsiyet, dil, din, felsefi inanç, mezhep, siyasal görüş, sosyal köken, mülkiyet, doğuş veya herhangi başka bir ayrım gözetmeksizin bütün haklarının ve bütün özgürlüklerinin yeni anayasayla koruma altına alınmasını ve bu haklarını en üst seviyede kullanabilmesini isteyen vatandaşlarız.
Biz Türkiye'nin çocukları, gençleri, yaşlıları, çalışanları, işçileri, memurları, emeklileri, çiftçileri, esnafları, sanat ve bilim insanları, işverenleri, fikir üretenleri olarak yeni anayasa için hep birlikte diyoruz. Biz Türkiye'yiz. Biz Türkiye Anayasa Platformu'yuz.